Arkadaşlar bugün hileyle GTA 5 oynayacağız. Hadi videoya başlayalım. Arkadaşlar bugünkü yapacağımız hileler paraşüt, patlayan yumruk, patlayan mermi, ateşli mermi, hızlı koşma, hızlı yüzme, ölümsüzlük, düşüş, süper zıplama, motor, ay çekimi. Şimdi hileleri yapmaya başlayalım. Arkadaşlar bu ilk paraşüt hilesi var. Ama şu an bende paraşüt olduğu için onu yapamıyorum. Zaten adından da belli. O hileyi yapınca elinize bir tane paraşüt geçiyor. Paraşüte ihtiyacınız varsa o hileyi yapabilirsiniz. Ben şu an yapamayacağım ama. Şimdi ikinci hileye geçelim. Patlayan yumruk. Arkadaşlar bu yakın dövüş silahlarında birine vurarsanız patlıyor o kişi. İlk yumrukla deneyelim. Hatta bununla yapalım. Gördüğünüz gibi patlıyor. Hatta beyzbol sopasıyla da yapalım. Galiba yapamayacağız. Buraya vurabiliyor mu ya? Vuramıyoruz. Bir kişi bulsam. Ha bakın. Şurada deneyelim. Evet arkadaşlar bu hile böyle. Şimdi buradan biraz uzaklaşacağım. Arkadaşlar üçüncü hilemiz patlayan mermi. Durun şu polis gelmeden. Ama önüne geldik polisin ya. Arkadaşlar bu hilede kurşunlarınız patlıyor yani. Mesela bu araba üzerinde deneyelim. Bunda deneyelim. Tüm kurşunlarınız patlıyor. Hepsi. Şuraya saklanıp dördüncü hileyi göstereyim. Şuraya gideceğim. Burada yapalım yine. Arkadaşlar ama ateşli mermiyi daha iyi anlamanız için patlayan mermiyi kapatacağım. Yoksa pek belli olmuyor.
Şimdi ben patlayan mermiyi kapattım. Şimdi ateşli mermiyi yapacağım. Arkadaşlar bu alevli mermiyi yapınca da kurşunlarınızdan ateş çıkıyor. Şurada bir polis var. Yapamadım ama bakın. Ateş çıkarıyor kurşunlarınız. Gördüğünüz gibi böyle vuruyorsunuz. Adam yanıyor. Ama öldük. Arkadaşlar ben devam edeceğim. Arkadaşlar az önce öldük. Şimdi devam ediyorum. Sıradaki hilemiz hızlı koşma. Bu hile de bizim hızlı koşabilmemizi sağlıyor. Bu aynen bu hızda böyle koşuyorsunuz. Şimdi ben diğer hileye geçeyim. Bu hızlı yüzme. Arkadaşlar bu hileye görmeniz için su olan bir yere gitmem gerekiyor. Ondan ben durdurayım videoyu. Arkadaşlar ben hızlı yüzme hilesini yapabilmek için buraya geldim. Şimdi yapıyorum. Hile yaptım. Bu hile de şu an gördüğünüz gibi hızlı yüzmemizi sağlıyor. Sıradaki hilemiz de ölümsüzlük. Arkadaşlar bu hile 5 dakika bize ölümsüzlük hakkı veriyor. Mesela şu an yanıma bir bomba koyayım. Bu değil de. Bakın hiçbir şey olmadı. Hatta suyun altında boğulmaya da çalışıyor. Bakın şu an nefesim azalıyor. Bekliyorum.
Nefesim bitmek üzere. Bakın canımda hiçbir şey olmuyor. Azalmıyor. Bu hileyle 5 dakika ölümsüz olabiliyorsunuz oyunda. Bir diğer hilemize geçelim. Düşüş. Şimdi düşüş hilesini yapıyorum. Arkadaşlar bu hile de bizi yukarıdan aşağı bırakıyor böyle. Böyle istediğimiz gibi havada süzülebiliyoruz. Kısacası uçuyoruz. Mesela ölümsüzlük hilesi bunda da işe yaradı. Biz normalde düştüğümüzde ölürdük ama ölmedik. Şimdiki hilemiz ise süper zıplama. Bu hile de bizim istediğimiz kadar zıplayabilmemizi sağlıyor. Çok yukarı zıplıyoruz bu hile sayesinde. Arkadaşlar karaya biraz daha basılı tutarsanız daha da yükseğe zıplıyorsunuz. Mesela ben şimdi bir kere karaya basıp zıplayayım, aşağı ineyim. Şimdi bir kere karaya basacağım. Bakın bu kadar zıpladı. Ama biraz karaya basılı tutarsanız bu hile daha çok işinize yarar. Bakın daha yukarı zıplıyoruz. Bu hilemiz de bittiğine göre şimdi motor hilesine geçelim. Arkadaşlar bu hileyi de yaptığınızda böyle bir motorunuz oluyor. İstediğiniz zaman bu hileyi yapıp
Cumulonimbus computing.
motor sahibi olabilirsiniz.
Cloud is hard to describe. You can't see when you're in it, and when you get close, it disappears. Now, when your data is damaged, you don't need to fire the IT department. You can fire the internet.
You're fired, Internet.
We've taken the metaphor to extremes because when you're in the cloud, you might be
İşte bu da böyle. Arkadaşlar şimdi son hilemize geçiyoruz. Bu hile de ay çekimi.
Bu da dünyayı yavaşlatıyor böyle. Mesela şimdi zıplayacağım. Bakın yavaşça yere düşüyorum. Mesela arabaları minigunla vurarsak arabalar uçuyor. Size göstereyim. Bakın araba mesela normalde böyle gitmez minigunla vurduğumuzda. Ama bu ayar çekimi onu biraz havada daha hafif yapıyor. Böylece onu hareket ettirebiliyoruz. Aslında ben uçuruyorum ya. Böyle arabaları hareket ettirebiliyoruz. Kısacası bu hile de dünyayı yavaşlatıyor. Mesela bu hileyle araba sürmek çok zor. Arabalar neredeyse gitmiyor böyle. Sürekli lastik izleri çıkıyor. Arabalar çok yavaş gidiyor. Hatta şu vurduğumuz arabaya binelim, sürmesi çok zor olacak. Bakın araba neredeyse sürülmüyor. Çok yavaş gidiyor. Ay yer çekimi yüzünden. Durun, yenilmezliğimiz gidecek. Biz buradan uzaklaşalım. Gitti bile.